Selamünaleyküm arkadaşlar. Kendime Fusion'ın e, Remixon Fusion sıfır on sekiz e, ip aldım. E, ip misina. Makineme bunu saracağım. E, çok başarılı bir ip. Bunu kullanan arkadaşlarım var. E, çok memnun kaldılar. Ve Av Pusulası kanalının sahibi Mustafa kardeşim de bana bu ipi önerdi. Bunu aldım ben de. Bakalım e, inşallah memnun kalırsam tekrar sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi bundan çok memnun kalan, e, tanıdığım, kullanan arkadaşlarım var. Bakalım ben de e, memnun kalırsam inşallah sizlerle tekrar bunu e, tavsiye ederim sizlere de. Fiyat olarak da e, en uygun iplerden bir tanesi. Normalde daha kaliteli ipler var ama sekiz yüz dokuz yüz liradan başlıyor. Ben bu ipi iki yüz yetmiş liraya aldım. Bakalım, dediğim gibi sıfır on sekiz uygun bir kalınlık. Daha önce sıfır on altı kullanmıştım. E, bu sefer sıfır on sekiz tercih ettim. Bakalım.